Bugün 24 Ocak Salı. Nefis bir hava var. Yener kardeşimle beraber geldik. Şu an Yapraklı köyü Kabataş Mahallesi'ndeyiz.
Kabataş Mahallesi.
Yaklaşık olarak yerden yüksekliğimiz 250 metre. Müthiş bir manzara var burada.
Aşağısı da feci bir uçurum.
Şöyle gördüğünüz zaman Fatsa neredeyse ayaklar altında. Hava da çok nefis. Şimdi birazdan ateş yakacağız. Izgara yapacağız. Şöyle size manzarayı göstermek istiyorum. Evet, şöyle bakarsanız deniz. Bu bayrağı da buraya
Evet, yeni astım.
Yener dostum yeni astı.
Artık buranın bu bayrak.
Şöyle biraz daha yükselelim.
Çok güzel. Aşağı uçurumu da çeksen. Ateş yakacağımız yeri. Bak şurası çok acayip.
Şuradan sana vereyim.
Tamam. Aldım.
Şurada
Birkaç gün sonra yoğun kar yağışı var. O kar yağışından önce güzel bir tur yapmış olacağız bakalım.
bir çay içeceğim.
Afiyet olsun. Tam bu noktada ateş yakacağız. Sucuk ızgara yapacağız.
Üstten bir
Ardından çayımıza devam edeceğiz.
kapatma üstten Yener'cim.
Tamamdır. Kapatıyorum.
Evet.
Fatsa Bisiklet ve Doğa Sporları grubunun tüm üyelerine ve tüm Fatsalılara sevgiler, saygılar.